Cumartesi fırsatlarına birlikte bakıyoruz arkadaşlar. on dokuz Ekim'de Şok Market'teyiz. Her zaman olduğu gibi çok seviyoruz diye başlıyoruz arkadaşlar. Kırtasiye T V'den selamlar. Beğeni yorumlarınızı bekliyorum. Topluluk sayfamıza katkılarınızı bekliyorum arkadaşlar. SkyTech ücretsiz kurulum televizyonlar Şok Market'ten alınır arkadaşlar. iki yıl garantili televizyonlar on bin yedi yüz doksan dokuz, on iki bin dört yüz doksan dokuz, on yedi bin beş yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. SkyTech cumartesi fırsatlarında on dokuz Ekim'de Şok Market'te. Kırk iki inç Fenoti televizyonda altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Kış geliyor. Şimdiden tedbirimizi almak lazım. Kışlık ürünleri arkadaşlar fırsatları kollamak lazım. Battaniye geliyor. Ekstra yumuşacık battaniye yüz seksen dokuz. Ortopedik yastığımız var. Visco dört yüz doksan dokuz. Runforce yastık kılıfı var. yüz lira arkadaşlar. Kadın erkek terliğimiz var. seksen lira. Şemsiyelerimiz var. yüz seksen dokuz lira. Kapı önü paspası lazımsa o da yüz lira arkadaşlar. on dokuz Ekim'de Şok Market'te. Oyuncak zamanı Şok Market'te arkadaşlar başlıyor. Hot Wheels Barbie ürünleri yeniden yine Şok Market'te olacak. Uzaktan kumanda drift aracı, dağılan araç, kurbağa top, yakalama oyunu, boyama yumurtaları, çıkartmalı gelişim atölyesi kitap çeşitleri, pizza sunum seti, istiridye bebek, Melisa tekli bebek, kedi köpek pet seti, tekli arabalar Hot Wheels'in arkadaşlar bu ürünler tanesi seksen liradan satılacak. Fırlatma seti yüz doksan dokuz lira. Barbie peri bebek iki yüz kırk dokuz lira. Arkadaşlar kasada indirimler yine devam ediyor. Süper indirimlere bakalım. Duru duş jeli çeşitleri kırk yedi. Süper Fresh ton balığı doksan dokuz. Ülker fındık ikram fındıklı arkadaşlar kırk dokuz liradan satılacak. on altı Ekim on dokuz Ekim'de Şok Market'teyiz. Kataloğumuz sona erdi. Birazdan ekstra ürünlere bakıyoruz arkadaşlar. Kırtasiye T V'den ayrılmayın.